Geçen yıl federasyon başkanımız orada, genel sekreter şimdi Doğan Hoca başka yerde, Harun kardeşimiz oynuyordu. Hepsi geldiler böyle bir şey içerisinde. Yine voleybolun veteranlarıyla eski bütün milli voleybolcularımız da, evet, yani bu e, bizim işte federasyon başkanımız vardı, e, bütün oyuncularımız.
Bu arada sevgili yönetmenimizden de rica edelim. Bakın evet, e, o da şu an yayına verdi. Sizinle ilgili Meclis T V'nin, şey, Meclis basket takımının, evet. Kimler var bu takımda meclisten yani iyi oynayan kimler var? Mesela siz iyi üçlük atıyor musunuz?
E, valla şimdi o iyi oynayanlar <laughs> orada birazcık taraflı oluruz, arkadaşların söylemesi lazım ama baskette iyiyimdir, öyle söyleyeyim.
<laughs> Evet. Öyle mi?
E, basketbolda meclis başkanımıza e, orada seyrediyor görüntülerde, bazen karede var.
Evet.
Maçtan sonra soruyorlar, takılıyorlar, diyorlar efendim nasıl buldunuz? Galiba diyor bir Mehmet profesyonel ve diğerler de idare ediyor.
Sizin ama önceden deneyiminiz var mı basketbolla ilgili?
E, bizim var, var tabii amatör kümede daha önce hem basketbol hem futbol, voleybol hepsini oynadım ben.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Orada Tuğrul abi haksızlık etmeyelim. Tuğrul Yemişçi Bey var. O bizim hem kaptanımız, büyüğümüz. Eskiden e, Altay'da falan profesyonel, o zaman da tabii biraz Tuğrul abi yaşlandı.
Başka kimler var efendim?
E, futbol takımından arkadaşlarımız var.
Mesela o orada.
Genelde böyle bir sporcu kitle var. Bir on on beş kişilik. Onlar her yere geliyorlar. Tabii kimisi voleybolu iyi oynuyor, kimisi futbolu, kimisi basketi ama böyle bir kaynaşma oluyor. Gördüğünüz gibi hepsi eski milli basketçiler.
Maşallah gerçi evet hepsi
Bakın Harun olsun, Doğan Bey, Turgay Başkanımız orada hepsi e, eski basketbolcular.
evet. Biraz hafif göbekler çıkmış ama yine de iyi değil mi?
E tabii yani <laughs> tabii tabii yani Necati abi daha şey görünüyor ama o da bizim hem Sinan'ın hem Muratcan'ın babası.
<laughs> Yine de iyi. <laughs>
Onlar da şimdi basketçiler. İkisi de onlar da. Böyle bir e, tabii ki hem mesaj vermiş oluyoruz hem de doksanıncı yıl kutlamalarımız oldu bu sene.
Çok doğru bak. Tabii tabii.
Bir takım e, şeyler hepsi e, altı numara benim.
Altı numara kim? Hayır hayır, karşı rakip takımda.
<laughs> E, orada demin Necati Bey vardı galiba.
Necati abi galiba değil mi?
Odur şey, e, biraz iri olan o e, bizim gençliğimizde eczacı başında öyle gibiydi biraz.
Evet, evet. Evet. Takımın en genci o mu acaba? <laughs> Genç oyuncusu.
Onlar da öyleydi herhalde. Daha tecrübelidir Necati abi. Ee, tabii ki bunlar bir o anda hem maç yapıyoruz, hem kitleler izliyor, hem işte tabii doksanıncı yıl kutlamaları anlamında e, yapılmış faaliyetlerimiz vardı.
Evet. Şu an meclis başkanımız da geldi, izliyor, alkışlıyor sizi. Evet. Çok güzel.
Yani meclisin kuruluş yıl dönümüyle ilgili tenis oldu, badminton oldu, dart oldu, pimpon oldu.
Doğru, doğru.
İşte ben teniste ikinci olabildim. İyi bir arkadaşımız var, e, Mehmet, o çok bizden daha iyi.
Çok güzel. Kim, e, birinci kimdi?
Mehmet Deniz Olgun var, İstanbul Milletvekilimiz o.
Evet, İstanbul Milletvekili, doğru.
Önceki şeylerde de. E, tabii hepsine mümkün mertebe katılıp e, ısınma durumda çekmiş arkadaşlarımız.
Evet, burada mesela şu üçlük atışı mı? Antrenmanda mısınız? Isınma.
Birkaç tane böyle seçmişler demek ki.
Evet.
Yavaş yavaş başlarken maç öncesi bu resim ilginç.
Çok güzel.
Bakın şimdi burada Turgay Başkan var, Harun var.
Evet.
Mevlüt Çavuşoğlu arkadaşımız var, Necati abi var.
Evet. Mevlüt.
Yalnız neye bakıyorlar? Ben en iyi hookshot atarım. Çengel atışı tabii.
Öyle mi? Ha.
Yani e, hookshot, çengel.
Rukşat. Hukşat pardon.
Çengel atışıdır.
Çok güzel. Burada madalyalar da almışsınız.
E, inanmadı tabii Turgay Başkan'la Doğan Bey'e basın toplantısında söyledim. Ben iyi hookshot atarım falan diye. <laughs> Takıldılar. Bir, benden iyi bir tek Kerim Abdülcabbar atar dedim.
Evet.
<laughs> Sonra attıktan tamam hocam anladık falan dediler.
Ama şöhretler sizi yenmiş galiba değil mi?
İşin. E tabii artık yani hepsi <laughs> vekil mekil dinlemiyorlar gazete.
Vekil mekil dinlemedi. <laughs>
Gazete şöhretler vekil dinlemedi diye e, şey atmış.
Ee, başlık atmış, doğru.
Şimdi tabii ki bunlar güzel şeyler. Orada arkadaşlarımız da bir takım e, süreçler geçiyor. Sporu barış, dostluk, kardeşlik için.
Burada da sizin çocukluğunuz mu bu?
Evet, bu en eski bilinen resmim yani.
Şey, evet. Gençlik değil mi? Çok güzel.
Bu da amatör kümede spor oynadığımızda arkadaşlar arşivden ellemişler yani.
O, o yaptığınız yıllar çok güzel. Çok güzel.
Sağ olsunlar. Şimdi tabii ki bunların hepsi bir e, mesaj olmanın ötesinde bir hayat tarzı. Yani hepsini beraber yapmak zorundayız. E, görüyorsunuz bir Naim Süleymanoğlu gerçeği, e, bir Hamza Yerlikaya, onun arkasından handbolda, basketbolda, futbolda her alanda arkadaşlarımız geliyor.
Şimdi futbola geçti görüntüler. Burada da futbol değil mi?
Yani e, bir çok müthiş bir enstantane yakalamış arkadaşlarımız.
Evet.
Ben de kendime inanamadım ama zaman zaman e, bu hareketin içerisinde böyle şeyler oluyor.
Çok güzel, evet.
Diğer ülkelerin takımlarıyla maçlar yapıyoruz.
Arda gibi böyle biraz artistik pozlar da vermişsiniz Sayın Vekilim.
Dolayısıyla yo vermedik, yakalamışlar yani işte.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> Poz veremezsiniz o anda zaten, poz verirseniz topu kaçırırsınız.
Belki fotoğraf öyle göstermiş, doğru.
Evet, topu kaçırırsınız başka türlü.
Tekniğiniz futbolda da iyi o zaman.
Şöyle söyleyelim.
Ne, hangi mevkide oynuyorsunuz futbolda?
beş numara oynuyorum şu anda, biraz fizik şeyi, ya santrafor ya dört beş stoper oynama.
beş numara. Hı. Defans ağırlıklı değil mi? Evet.
Yani oyunun genelini yönlendirme anlamında oynuyoruz. Mesele bir hayat tarzı.
Top geçer adam geçmez diyorsunuz.
Evet, yani spor, siyaset gibi bir şeyi yaptığınız zaman oraya emeğinizi vermeniz lazım.
Doğru. Evet.
Yani ha bütün takımlarda nasıl oynuyorsun diyorlar. Biliyorum ki ben sporcuyum. Yani yaşam tarzı olarak da öyleyim.
Doğru.
Bir şeye baş koymuşsam onu en iyi şekilde yapmak zorundayım.
Doğru.
Yani mesaimi harcamak zorundayım.
Biraz da te- tekniğini bilmek lazım.
Tabii.
Doğru.
O genel olarak bir spor mentalitesiyle yetiştiyseniz ha belki işte en iyi halterci, en iyi basketçi, en iyi şeyci olamazsınız ama hepsinden bir şekilde şimdi Ruşen Eşref kardeşim gibi bir müzisyen kimliği var. Belki şimdi halk müziği okuduğu gibi sanat musikisi okuyamaz ama e, biraz notalara bakıp üzerine yoğunlaştığı zaman e, senin benim okuduğumdan çok daha iyi bir şekilde diğer pop da okur.
Doğru.
E, okur çünkü müzik eğitimi almış, sesi eğitilmiştir o konuda.
Doğru.